Anneciğim, pili mi bitti? Aa, Umut'un baloncuk makinesi bozulmuş galiba. Aa, bak. Gördün mü? Pili bitiyor anneciğim onun. Tamam, onu bırak bence. Yarın pil alırız onu, oldu mu? Bakayım. Aa, bir tanecik çıktı. Hadi gel. Bak bak Umut. Gel bak, bu kepçe benim olsun. O kepçe de senin olsun. Tamam mı? Kepçe ama kepçe sana ne yapacak biliyor musun? Sürpriz hediyeler getirecek sana.
Hayır, ben.
Ama ben ama o kepçeyle alamam ki. Bununla almam gerekiyor. Bunun önünde var ya şey, onun alman gerekiyor anneciğim.
Tamam.
Hayır, öbür kepçeyi verir misin? Evet, lütfen. Oynamıyorum o zaman, küstüm. Küstüm, oynamıyorum.
Ama ama ben olmak istiyorum.
Ama ben sana hediye vereceğim ama.
Hayır.
Sürprizler yapacağım sana.
Ama sarı sarı.
Tamam, sıra sıra hadi. İlk önce ben yapayım, sonra da sen yaparsın. Ver bana. Ver anneciğim. Teşekkür ederim.
Ba- baksana.
Umut, Umut, Umut şimdi gözlerini kapat. Böyle. Şimdi bu sürprizleri...
Şimdi burayı ka kapatmışlar.
Hı, orayı kapatmışlar. Legolardan kapanmış orası. Evet Umut, hediyelerin geliyor. Bakalım neler varmış.
Yardım et bana.
Sana yardım edemem abi. Baksana bir sürü hediye var bende. Geliyorum sana doğru. Düdüt düt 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 düt. Huu, yavaş git biraz. Şimdi bana çarpacaksın. Sen nasıl taklalar atıyorsun öyle? Geliyorum. Geldim. Bak, sana sürpriz yumurtalar getirdim. Ve içinde bir sürü oyuncak var, biliyor musun? Bakalım nasıl oyuncak varmış içinde. Açmak ister misin?
Hı?
Hadi aç bakalım çabuk. Çok merak ettim ne varmış içinde. Bakayım sallanıyor mu böyle? Aa, aa Umut. Ay, yakala yakala yakala. Allah, bir de buradan gidiyor. Dur dur dur.
Hap hap.
Heh, tamam. Bak bunlar misket, biliyor musun? Bunlar misket. Gel anneciğim, gel gel.
Dur al, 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 alayım da şunu.
Aldın mı?
Evet.
Tamam, bak bunları böyle dizeceğiz. Böyle onları vuracağız. Böyle çarpıştıracağız onları. Bakalım başka ne varmış? Aa Umut. Vay. Baksana, onun da altında misket var. Nasıl arabaymış bu böyle ya? Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Bakayım onda ne var? Hadi aç bakalım. Anneciğim ağzı açılır mı ya öyle? Oo, onda da araba varmış. Kepçe sana sürpriz hediyeler getirmiş.
What? What?
Hadi bakalım, şimdi sıra sende. Oyunumuza devam edelim.
Hı.